Sevgili çocuklar, haydi laleleri ikişer ikişer sayalım. Bulduğumuz sayıları boş kutucuklara yazalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Burada 18 lale var. Öyleyse şu kutucuğa 18 yazalım. Şimdi ise bu laleleri ikişer ikişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Burada 16 lale var. Öyleyse şu kutucuğa 16 yazalım. Şimdi ise bu laleleri ikişer ikişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Burada 14 lale var. Öyleyse şu kutucuğa 14 yazalım. Şimdi ise bu laleleri ikişer ikişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Burada 20 lale var. Öyleyse şu kutucuğa 20 yazalım. Şimdi ise bu laleleri ikişer ikişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Burada 18 lale var. Öyleyse şu kutucuğa 18 yazalım. Şimdi ise bu laleleri ikişer ikişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Burada 16 lale var. Öyleyse şu kutucuğa 16 yazalım. Şimdi ise bu laleleri ikişer ikişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Burada 14 lale var. Öyleyse şu kutucuğa 14 yazalım.
Şimdi ise bu laleleri ikişer ikişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Burada 20 lale var. Öyleyse şu kutucuğa 20 yazalım. Aferin çocuklar, çok başarılıydınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın, çiçekleri tekrar sayıp bulduğunuz sayıları kutucuklara yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.